Şöyle ama hani ilk adım sen at, ilk adımı kızlar da atsın gibi. Yani ilk adım hep erkeklerden beklenir ya aslında biraz o anlamda.
Tabii ki. Yani senin yaptığın gibi zamanında.
Sus yani.
<laughs> Ne demek sus? Bu videonun içeriği bu olacak sonuçta Duygucuğum.
Ya bu olacak da yani.
Evet, bu videoda biz de ilk başlangıcını başlayalım.
Şimdi ben bir kere tanışmadan önceki senin bana aşık olduğun zamanları çok bilemiyorum tabii ki. Oraları sen anlatacaksın. Beni mesela çağırıyorlar oraya. Ama benim böyle işim oluyor bir şey falan, hani özellikle gitmeye çalışmıyorum ya da gitmemezlik yapmıyorum.
Yani mesela kötü göründüğün için, o an çok yorgun olup kötü göründüğün için gelmek istememek.
Hayır tamam, bir keresinde çok korkunç haldeyim, aşırı böyle saçım yağlanmış falan ve yatacağım yani. Taylan orada dua okur gibi ne yapıyorsun?
Aynen, aynen.
Dalga geçiyor ve beni çok gıcık ediyor aşırı derecede.
Dalga geçilmeyecek gibi bir şey.
Evet. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.
Ama abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Çünkü biz hani bu şekilde konuşmama rağmen kanala abone olursanız çok mutlu olurum yani.
Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Abone de olabilirsiniz eğer zevk alıyorsanız videolarından Duygu'nun. Tanışma hikayemizi de sonunda anlatmış olduk. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.